Çorum mutfağından Meryem Hanım'ın menüsü. Duskarati, bir kilo kuzu kuşbaşı, bir buçuk su bardağı buğday unu, yüz gram kuyruk yağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz. Kolay lavaş için dört su bardağı un, iki bardak ılık su, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Salatası için iki kerevizin sapı, dört diş sarımsak, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kekik. Evet, geldik son yemeğimize, duskarati, yani mutlulukmuş.
Mutluluk.
Mutluluk saçacağız sizin için. Enteresan bir yemek. Şöyle bir ön bilgi aldım da. Kuyruk yağımız var yüz gram. Ee, şöyle küçücük küçücük yapılmış ki e, daha kolay erisin diye.
Şuraya koyalım. Daha çabuk erisin. Evet. İşimizi kolaylaştıracak.
Şöyle açıyoruz onun altını. Ee, Meryemcim buğday unu, tam buğday unu kullanmak istedi.
Tam buğday unu.
Bir buçuk bardak tam buğday ununu kavuracağız.
Çünkü
Biliyorsunuz lavaşlar yaptık.
bu biraz daha küçük bir bardak.
Sunumda yanına ek olacak. Kereviz saplarından bir salata yapacağız.
Hmm.
Altına döşeyeceğiz. Acayip bir yemek bu. Ee, bir tahta kaşık da onun için vereyim.
Ee, Çorum'da bu ayırdığımız kıkırdak deriz buna.
Aynen.
Ee, o kıkırdağı çorbanın yüzüne e, kullanırız ve e, özellikle mercimekli hamur çorbasında falan çok lezzetli olur. Kokusu çıktı gördüğün gibi unun da kavruldu.
Şimdi
Esmer unun kavrulduğunu da pek göremiyorsunuz.
kuzu eti istedin.
Hı hı.
En tazesinden. Çünkü pişirme işlemi bunun böyle una bulanıp kızartacağız.
Ciğer gibi, Arnavut ciğeri gibi.
Aynen öyle.
Şimdi kavrulmuş unumuzu şöyle boşaltalım.
Neden buğday unu olmasını istedin? Normal un.
Eskiler, çünkü biz Hitit yemeği yapıyoruz. Eskiler beyaz un değil, bu undan kullanıyorlar.
Hmm. Bir buçuk bardak tam buğday unu, dört bin yıllık yemek yapıyoruz. Ona göre böyle hissede hissede yapın. Ee, kim yaptıysa ruhu şad olsun. yüz gram kuyruk yağımız vardı. Küçük küçük bölmüştük. Onun yağını çıkardık.
Hı hı. Yağımız iyice kızsın. Ondan sonra bunları biz kevgirle, aa, o çok iyi olacak.
Şey falan iste. Heh.
Anneannemin vardı.
Ya. Bu da çok eski bir kevgir. Eskiciden alındı.
Yağın iyice kızması önemli. Ee, etin hemen etrafını kabuk bağlayıp içinin suyunun vermemesi lazım.
Aynen.
Yumuşak olabilmesi için.
Bu önemli bir püf noktası. Sen onunla ilgilenirken ben de salatanı yapacağım. Yeşilliğini mi koyayım sadece, sapını da koyalım mı? Koyalım.
Sapını da koyma, koyabilirsin.
Koyalım.
Evet.
Valla ben bunu dizmeye bile başladım. Galiba en güzel sunum bu olacak.
Evet, hazır zaten. Tuz gezdiriyoruz. Şimdi artık tuzunu, evet,
Tuzunu en sonunda atıyoruz özellikle. Kendi yaptığımız lavaşları şöyle diziyorum.
eti sertleştirmesin diye.
Dört diş sarımsağı isterseniz dövebilirsiniz de ben iri iri çok seviyorum. Şurada gördüm, e, taze kekik de vardı, onu da koydum. Üzerine zeytinyağı, bir çay bardağı yeter.
Sanırım yeterli. Sanırım yeterli. Biraz da pul biber.
Nasıl bir sos oldun sen?
Aman eline dikkat et.
Şöyle döküyorum.
Altını kapatalım.
Şahane gözüküyor. Onu da şimdi şöyle dökelim.
Ben bir kevgir alayım.
Ee, önce zeytinyağını koyalım.
Hı hı, evet.
İçine de iki kaşık bal.
Tezgah sıcak diye şey yaptım.
Of. Gerçekten çok güzel görünmüyor mu?
Değil mi?
Gerçekten çok merak ediyorum. Ne düşünüyorsunuz? Ee, Facebook, Twitter, Instagram adresimizden bakın, ben çok ciddi söylüyorum. Çok fazla yemek yaptım. Sunum çok önemlidir benim için. Bayıldım. Kokusuna falan bayıldım.
Şimdi kavrulmuş unun da harika bir lezzeti var.
Bakabilir miyim? Çok merak ettim. Ee, bir de fikrimi de söyleyeyim.
Tabii tabii.
Dur kaşığımı şöyle yapayım bak.
Alacağım.
Şu ballı şeye. Şöyle batırayım. Ne olacak ki?
Yabancılar özellikle tatlı e, sosları çok fazla kullanırlar. Bizim Türk mutfağında yok denir ama Osmanlı'da da eski işte Hititlerde de görüyoruz ki tatlılar et yemeklerinde de harika güzel lezzet veriyor.
Çok başarılı. Hmm, şu sosa da bayıldım.
Ve bizde.
Bütün yemeklerimiz bitti.
Değil mi?
Ellerimiz daha şahane. <laughs>
Evet. <laughs>
Zeytinyağı çok faydalı.
Değil mi?
Sonrasında böyle yapın. Evet, hazırlıklar yapılıyor. Çok çalıştı. Meryem'e masaj yapıyorum. Teşekkür ediyorum.
Canım, ben teşekkür ederim.
Sunumlara geçiyoruz. <laughs>
<laughs>